Yemek isteriz mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere yapımı son derece basit ve tadı mükemmel olan kıymalı kaşarlı pide tarifiyle geldim. Dilerseniz bu harika lezzetin tarifine geçelim. Pidemin hamurunu hazırlamak için uygun bir kabın içerisine unumu alıyorum. Unumun ortasından boşluk oluşturuyorum. Ardından maya, tuz, sıvı yağ ve suyumu ekleyip bir spatula yardımıyla karıştırıyorum. Daha sonra hamurumu ele yapışmayacak bir kıvam alana kadar yoğuruyorum. Yoğurma işlemi bittikten sonra yoğurma kabımın kapağını kapatıp yaklaşık otuz beş dakika kadar hamurumu mayalanmaya bırakıyorum. Diğer taraftan pidemin iç harcını hazırlamak için uygun bir kabın içerisine kıyma, soğan, biber, domates, sarımsak, tuz, karabiber, sıvı yağ ve pul biberimi ekleyip iç harcımı homojen bir kıvam elde edene kadar karıştırıyorum. Daha sonra pidemin iç harcını kenara alıp dinlenmeye bırakıyorum. Mayalanan hamurumu havasını almak için tezgahımın üzerine alıp birkaç dakika kadar yoğuruyorum. Ardından eşit parçalara bölüyorum. Ben bu ölçülerden yaklaşık altı adet beze elde ettim. Dilerseniz pidenizin büyüklüğüne bağlı olarak beze miktarını arttırıp ya da azaltabilirsiniz. Hamurlarımı beze haline getiriyorum. Bezelerimi bitirdikten sonra tezgahın bir köşesine bezelerimi alıyorum. Diğer taraftan hamurumu elimle incelttikten sonra merdane yardımıyla uzun bir şekilde açıyorum. Açma işlemi bitirdikten sonra iç harcımdan hamurlarımın üzerine alıyorum. İç harcımdan hamurumun kenarlarında boşluk kalacak şekilde hamurun üzerine yayıyorum.
Daha sonra pidemin kenarlarını kapatıyorum. Pidenize bu yöntemle şekil vermek sizin için zor geliyorsa sucuklu kaşarlı pide tarifimde farklı bir yöntem ile şekil vermeyi gösterdim. Dilerseniz oradan detaylı izleyebilirsiniz. Pidemin şeklinin daha düzgün olması için hamurumun her iki ucundan çekiştirerek tepsimin üzerine yerleştiriyorum. Tepsimin alt tabanı için fırından kepek aldım. Siz dilerseniz pişirme kağıdı serebilirsiniz. Pidemin kenarları için bir kasenin içerisine yumurta sarısı ve bir miktar sıvı yağ alıp çırptıktan sonra kenarlarına sürüyorum. Ardından kıymaların üzerine kaşarımı ekliyorum. Pidelerimi önceden ısıttığım yüz seksen derece alt üst fırın ayarımda üzeri kızarıncaya kadar pişiriyorum. Pidelerimi fırından aldıktan sonra kenarlarına tereyağı sürüyorum. Daha sonra pidemi dilimliyorum. Dilimleme işlemim bittikten sonra pidelerimi sıcak sıcak servis ediyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Paylaşımlarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Ayrıca paylaşımı beğendiyseniz beğenmeyi ve kıymetli yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.